Arkadaşlar merhaba. Son videomda rehber videolarının geleceğini ve basitten ileri düzeye doğru gideceğini söylemiştim. Bugün ilkiyle başlıyorum. Bu videoda Warzone'daki güncel en güçlü silahları nasıl bulursunuz onu göstereceğim. Aslında bilenler var bu siteyi ama hala yayıncılara, YouTuber'lara loadout soran bir sürü insan görüyorum. Bu yöntemle artık kendiniz öğrenebileceksiniz. Herhangi bir gameplay'imin altına kullandığım loadout'u soranlara da bu videonun linkini göndereceğim. Çünkü 3 yıldır kullandığım silahları bu siteden bakarak diziyorum. Videonun açıklamasına iki tane site linki bıraktım arkadaşlar. Biri bu, diğeri de bu sitenin. Şahsen bu yeşil site daha çok güven veriyor bana. Sahibini Twitter'dan görüyorum. Yani 7/24 kafa yoruyor loadout konusuna ve birçok iyi oyuncu da zaten bu siteyi kullanıyor. Bunu ben böyle Google Chrome'da yerimlerini ekledim. Ara sıra bakıyorum hangi silah meta diye. Şimdi bu siteye girdiğinizde bakın en üstte Absolute Meta kategorisindeki silahlar var ve adından da anlayacağınız üzere bunlar bariz meta olan silahlar. Alta indikçe daha düşük güçteki silahlar kategorilendirilmiş. Bir alt kategoride mesela yine güçlü silahlar var ama bariz meta diyemiyorsun bu silahlara. Mesela diyelim size uzak mesafe silahı lazım. Long range'i seçin buradan. AMAX'ı öneriyor size. Tıklıyorsun, loadout'u görüyorsun. Hatta mobil uygulamasında bu web sitenin bu eklentilerin kaçıncı level'da açıldığı bilgisini de veriyor. Telefonunuza da indirebilirsiniz yani. Bir de AMAX'ın diğer varyasyonları da var. Mesela 8 eklentilik veya Sniper Support için olanı. Ama bunlar meta kategorisinde değildi. O yüzden bunları kullanmaya gerek yok bence. Mesela geldin Close Range dedin. Yakın mesafe için en iyi silah AK'ymiş mesela şu an. Geldin Sniper dedin. HDR build'i çıkıyor doğal olarak. Sniper Support dedin. Yani Sniper'ı destekleyecek, yanına koyulabilecek en iyi silah. AK öneriyor sana. Secondary dedin. Burada pistoller var. Ha mesela diyelim bir silah çok seviyorsunuz. Onu kullanmak istediğiniz o gün. Atıyorum buraya ben HRM yazdım. Direkt HRM için en iyi loadoutları söylüyor sana. Uzun lafın kısası arkadaşlar, loadoutların hepsini bu siteden bakarak diziyorum. Sadece bazen bir silahın iron sight'ı çok kötüyse, gerçekten adam görmekte zorlanıyorsam, mesela geçen buradaki Sniper Support AK loadout'ı ile oynayayım dedim. Uzaktaki adamları biraz kapatıyordu. Ben de en gereksiz eklenti neyse onu çıkardım. Onun yerine küçük bir optik taktım. En gereksiz eklenti bana göre rear grip veya stock oluyor genelde. Bunlar genelde movement hızı veya ADS hızı arttırıyor. Yani onlar da önemli ama silahın menzilinden ve gücünden bir şey eksileceğine şahsen onlardan eksilmesini tercih ediyorum. Bu konu bu şekildeydi arkadaşlar. Yakında başka rehberler de gelecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.